Daha çok beğeneceğimizi düşünüyorum. Hemen öyle başladık videoya.
Neden öyle daha çok beğeneceğimi düşünüyorum diyeceksin. Birisi mi söyledi?
Bu da değil.
İçimden öyle bir his var.
Ha öyle, tamam, okey.
Aynen.
Bu da albümden farklı bir şarkının sahnesi.
<clears throat>
<laughs> Onu izleyeceğiz.
Ha, albüm çıkarttılar. Ben solo şarkı.
Evet, albüm çıkarttılar, onun şeyi.
Renkleri beğendim baştan abi.
Hemen hemen başlayabiliriz.
Aynen o yüzden.
Abi ben çok heyecanlıyım.
Çok açık böyle.
<laughs> Artık bir şey demek istiyorum.
Bak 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 bak.
Bunu biraz 5 saniye falan izlemiş olabiliriz.
Abi
Abi çok iyi ya.
keşke üstlerine boya aksa. Kesin yaşanır.
Abi çok farklı geldi bana. 5 saniye demiştim.
Evet. 5 saniyede izlemiştik.
Abi şu pantolonları beğenemiyorum ya. Böyle çok
Bol mu?
Bol.
bol, çok bol ya.
Aynen, ben de sevmiyorum. Bol pantolon sevmiyorum.
Ben de çok hoşuma gidiyor. Alttan yapışıyorsa okey.
Mesela senin pantolonun güzel ama
Aynen.
şu en sağdakinin pantolonu sarı üstlü.
Bir şey fark ettim, onu söyleyeceğim.
Ay bu şey ya. Astro. Siz bilmezsiniz tabii ki.
Ne?
Astro diye bir grup var. O yani direkt.
Olabilir.
Benziyor mu?
Tarzı bayağı benziyor. Tatlı.
<laughs> Renkli.
Renkli. <laughs>
Kendi havalarında böyle.
Ben tatlı konseptini aşırı sevmiyorum ya.
Ben böyle rap istiyorum. Ben de çok beğenmiyorum.
Erkeklerde.
Ama bunlara gidiyor kanka şimdi.
Ben de.
Gidiyor yaşları küçük olduğu için. İleride inşallah daha şey yaparlar büyüyünce.
Küçükler aynen.
Yüksek ihtimal yaparlar. Mesela bak BTS kanka.
Ama mesela bak ben
Go Go yapıyor, tatlı konsept ama çok iyi gidiyor.
Bayağı iyi oluyor. Bayağı iyi oluyor.
BTS'in bana ilk çıktığı şeyleri izletmiştim. Mesela hiç böyle değildi yine.
Evet, değil, çok farklı.
O çok farklıydı ya.
Hip hop'la çıktılar ama.
Aynen.
Rap'i böyle biraz hardcore yapsak keşke böyle. Saldırsa falan. <laughs>
Bu şarkı da
Mesela rap yapıyorlarsa böyle bir konsept olmamalı bence.
çok yok galiba zaten şu an.
Aynen böyle zaten slow rap. <laughs>
Dans nasıl sence İlayda?
Tatlı.
Tatlı aynı.
<laughs> Zor.
Belki biraz kostümler bir tık iyi olabilirmiş.
Evet ya, renk uyum benim çok hoşuma gitmedi.
Ya ben pantolonları beğenmedim.
<laughs> Ece.
Ama şey gençler de daha bilmiyorlar. Ona göre.
Bak şu en ortadaki var ya, şu bu fosforlu yeşilli bir ben hiç beğenmedim.
Aa, onun pantolonu. Benim favorim bir tanesi. Bakayım bir dakika, o mu?
Birisi arkadan geçti. O hareketler de çok var şeyde.
Aynen.
BTS'te. <laughs> Çok iyi. Zıplaması güzel. Şeye benziyor. DNA'in zıplamasına. <laughs> Her şeyi BTS'e benzetiyorum.
Çok böyle kredi müziği gibi geldi bana şu an. Krediler akarken çalan müzik.
Bence şarkı o kadar da tatlı, hani orta derecede de tatlı ama dans daha şey olmuş, fazla olmuş.
Evet.
Yani ilk 5 saniye daha iyiydi. <laughs>
Aynen. Aa.
Aa, halay çektiler.
<laughs> Türk kültürü her yerde.
<laughs> Oley. Kore Türk kardeşliği.
<laughs> Brother country.
Oo. Bakın.
Keşke Blue'yla Orange giyselermiş.
Şahsen maviyle turuncu uyumunu ben bayağı seviyorum aslında.
Çok iyi ya bu değil mi? Ne? Mavi turuncunun uyumu. Ama maviye turuncu giymemişler.
Bayağı seviyorum.
Şu an çok üzüldüm.
Evet.
Evet, o biraz üzücüydü. Ama o yazı
Yazı güzeldi. <laughs>
Ben diğer şarkıyı beğendim ama bunu beğenmedim açıkçası.
Orta ikisi de bence
Bu nasıl
Yani
ya.
Ben de aynen
biliyor musun? Bak
aslında şarkı
ben de diyebilirim.
bu nasıl biliyor musun abi? Bir kere dinleyince sarmaz ama bir
Kötü de değil.
olabilir
5
Aynen, ileride
aynen.
10 kere dinlesen saracak gibi.
muhtemelen. Kesinlikle öyle olacak şu an.
Ama ilk dinleyişinde mesela böyle beni çok içine almadı yani.
%100. Bir de klipsiz izledik böyle direkt. Nasıl? Belki klipte daha çok sarardı.
Evet.
Ama klibi yok şu an.
Olabilir.
Klip yok yani biliyorum.
Klibi yok.
Yani
Çıkmayacak aynen.
Şarkının beatinde bir yer Marshmello'nun bir remix'in aynısı gibiydi ya.
o çıkmayacak şey.
Du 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 du.
Olabilir.
Dap gelmedi, dap gelmeden önce.
Neresi mesela?
Şey.
Başlarda ortalara geçerken arada bir yer.
Düp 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 düp.
Şu an ritmini tam söyleyemeyeceğim.
Doğru doğru.
Ama fark edenler olmuştur.
Olasın.
<laughs>
<laughs> Kesinlikle olmuştur.
<laughs> Fark edip linç edenler olacak falan.
<laughs>
Aynen. Ben zaten eleştirimi yaptım. Yani pantolonları beğenmedim. Biraz kendilerini geliştirmeleri lazım. Yani BTS gibi olsun biraz. Sonuçta onların şirketi değil mi?
Aynen.
Yani onlara bir
Zamanla olur yani.
Aynen, BTS eskiyecek önce, sonra bunlara yatırım yapacaklar.
ama yani ne bileyim sonuçta BTS'in eskiyeceğini asla düşünmüyorum ben.
Kral ne yaptın?
Hayır. Zaman.
İşte buradan <laughs> yani buradan
Ne şimdi ben seni kovuyoruz şuradan.
Şu an ben linç yedim.
biraz prim yaptım.
Şu an yokum böyle.
Evet, iyi yaptın yani.
<laughs> Aynen abi
Siliniyorum.
Abi şey, bence abi tam ileride daha iyi olacaklar ya.
bayağı.
Hani şu an
Aynen.
Peki
ben bilmiyorum, bu birazcık şey konsepti gibi.
Abi şu an
kritik bir soru sorayım mı?
Sor.
BTS'in ayağını kaydırırlar mı?
Hayır abi asla.
Sanmıyorum ya, aynı kampanya olduğu için çok uğraştırmak lazım herhalde.
İşte o yüzden dedim ben de acaba.
aynen.
Bilerek mi
Zaten öyle bir şey için
Belki
yaparlar?
uğraşacaklarını düşünmüyorum ben.
konseptini full o yüzden farklı yapmışlardır. BTS'te farklı yani opposite trendlerde
Ya zaten ne olacak biliyor musun?
Mantıklı,
Bu
olduğu için.
tamam.
comeback'te böyle gelecekler. Diğer comeback'te çok farklı gelecekler. Ondan sonraki comeback'te daha da farklı gelecekler.
Gitgide evrilecek değil mi böyle?
Çünkü neden? Big Hit. Big Hit her şeyde farklı
Aynen.
Abi BTS'in comeback'ini bekliyoruz
stil deniyor. Burada farklılığı olur.
Benim
heyecanla.
Formül tutana kadar deniyor değil mi?
ama şey...
Yok hayır. Her zaman farklı deniyor ki aynı şey devam etmek istemiyorlar.
Ha öyle mi? Okey.
En kral hareket bu.
Videonun sonuna geldik. TXT'nin iki tane şarkısını dinledik. Umarım reaction'ımızı beğenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza isterseniz abone olun.
Şurada.
İsterseniz olmayın, size kalmış falan. <laughs>
<laughs> Abi videoyu beğenmeyi de unutmuyoruz arkadaşlar.
Nasıl isterseniz.
Eğer kanala abone olmazsanız WhatsApp bir ay sonra ücretli olacak.
<laughs>
Aynen. Ya da şey, <laughs> hayır, eğer beğenmezseniz, pardon, subscribe olmazsanız Kornea'nın simgesi çok garip bir şey olacak.
Aynen.
Grubumuzdan birisinin suratı olacak falan. <laughs> Hayır, subscribe olursanız pardon.
Abi.
Tam tersi.
Subscribe olursanız. Olmadan bilemezsiniz.
Olmadan bilemezsiniz aynen.
<laughs>
Elveda.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Cezalandırmaya çalışıyorum, tam tersini yapıyorum yani.